Bir bak gör karşını bil kim kenara çekil yerini bil Ne oldu akı baka baka kaldım Aç o kör gözünü şovun başladı Başka baba hava varan Min bir sürü insan Benim kimiler esirde bir doğla Başkalarını birler dolar Karizma mende mende Cazibeler bende bende istediğim elimde her şey Nail olur hem her seferinde Karizma mende mende Cazip der ben de ben de istediğim elim her şeyin aynı olur seferinde karizma de ben de ben de ben de istediğim elimde her şeyin aile olur seferinde karizma ben de ben de der ben de ben de İstediğim elimde her şeyin aile olur her seferinde Bilen mühtehçe eskese Titmemiş yanımı gözeçkese Arı sıra atırsan söz Defteri aç öz eyiplerini çöz Üstsüz meğer üs üzüme yerine gülürsüz Arkamca delikotumsuz Offf Akın ece belenece sifet olursuz Karizma mende mende Cazip eder bende bende İstediğim elimde herşeyin aile olur Hem her seferimde Karizma bende bende, cazibeder bende bende. İstediğim elimle her şeyin aile olur her seferinde. Karizma bende bende, cazibeder bende bende. İstediğim elimle her şeyin aile olur her seferinde. Karizma bende bende, cazibeder bende bende. İstediğim elimle her şeyin aile olur her seferinde. Karizma bende. Karizma bende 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 Bende Cazip eder bende Bende Sizim elimde her şey nail olur ama her seferinde Karizma bende Bende Cazip eder bende ben de İstediğim elimde her şeyin aile olurum her seferinde Karizma, karizma Jigs